Bu kitabımızın adı neymiş? Önce ona bakalım. Hareketli İnşaat kitabıymış. Hadi bakalım. Birazcık da inşaat yapalım. Evet, vinçle malzemeleri yukarıya çıkarıyorsun, değil mi babacığım? Hadi bakalım. Malzemeler yukarıya çıktı. İnşaat başlasın.
Orange bu çevir.
Vinç burada duvarı yıkıyormuş. Evet. Hadi çalışmaya başlayalım. Güm, güm, güm. Evet.
Bu sefer bitti.
Tamam, bu sayfada neler varmış? Mikser kamyonu varmış. Beton mikseri. Beton mikseriyle güzelce işleri yaptık mı?
Bitti. Bitti.
Hani bakayım nasıl çalışıyormuş bu beton mikseri, bana bir göster. Evet. Tamam, beton mikseri de geldi. Burada da merdivenle yukarıya çıkıyorlarmış.
Maske amca bu.
Evet babacığım, maskeli amca o, evet. Peki silindir nerede?
Aa, şimdi.
Silindir oradaymış, evet. Merdiveni uzatın, birkaç tuğla getirin, duvarları örelim. Bak duvarları örüyorlar, gördün mü? Bir daha uzat merdiveni. Evet, duvarları ördük. Diğer sayfaya geçelim şimdi de. Akşam olmuş. Herkes artık inşaattan çıkıp evlerine gidiyorlarmış babacığım.
Evet.
Çalışkan inşaatçılar oradan oraya koşturuyormuş. Herkes çok çalışıyormuş. Evet, şimdi de artık evlerine gidiyorlarmış. Bugünlük bu kadar çalışma yetermiş.
Bitti.
Evet. İnşaat kitabı.
Burada bir